Bugünkü çalışmamızda da oyunumuzun bitişini gösteren kazandığınız ya da kaybettiğiniz iletilerini yapacağız. Bu iletiyi yapmak için önce Pac-Man'de hatırladığımız gibi çizeceğiz. Başlangıçta kaybettiğinizi yapalım mesela. Pardon, şu dikdörtgenle içerisine yazı yazacağım. Mesela game over yazabilirim. Yazı rengimi değiştiriyorum. Büyük harflerle yazayım. Yazımın tipini değiştirebilirim. Yazımın tipini burada birkaç farklı yazı türü var. Onlardan biri seçebilirim. Yazım çok küçük oldu. Önemli değil. Yazımın üzerine tıkladığım anda büyütmemi sağlayan bir seçim alanı geliyor. Yazımı, yani iletimi gerçekleştirdim. İletim bu şekilde olacak. Bunun kodlarına gelelim şimdi. Öncelikle geçen sefer de söylediğim gibi ilk yapmamız gereken şey oyun başladığı anda bunu gizlemek. Çünkü aksi takdirde oyun başladığında ekranın ortasında bu görünür. Bunu oyun başladığında gizlemem gerekiyor. Peki ne zaman gözükecek? Ne zaman gözükecek? Canım sıfır olduğunda gözükecek. Yani işte puffer fişlere çarptıkça çarptıkça canım düşecek. Canım sıfır olduğunda da artık oyun bitecek. O zaman bunu kontrol ediyorum. Diyorum ki sürekli olarak bak bakalım. Eğer canım eşit sıfırsa, canım, buradan alalım can değişkenini, eşittir sıfırsa görün ve bütün yapılan işlemleri durdur. Ve böylece ne yapmış olduk? Bitiş işlemini gerçekleştirmiş olduk. Deneyelim. Başladım. Canım 4'e düştü. Canım 3'e düştü. 2'ye düştü. 1'e düştü. Ve bitti oyun. İsterseniz ses de çaldırabilirsiniz. O seslerin içerisinden hani böyle oyun bittiğini gösteren bir ses bulup çalıştırabilirsiniz. Bu oyun bittiği için de peki oyunu kazandığımı nereden anlayacağım? Oyunu da mesela belli bir miktar, şimdi biz seviyeler yaptık. Birinci seviyede işte 100 yiyince, 200'e gelince ikinci seviyeye geçiyor. 300 olunca üçüncü seviyeye geçiyor. Artık üçüncü seviyeden daha da fazla yapmamak adına 360'a ya da 400'e geldiği anda 400 tane balık puan olduğu anda kazandınız diyebiliriz. Yine kazandınız demek için de bir ileti çiziyorum. Gene bunun dışı siyah olsun, kontürü 4 olsun. İçi de şöyle Bu sefer mavi olsun mesela. Ama mavi görünür mü bilmiyorum. Şöyle çizelim. İçine yazı yazacağız. Yazıyı mesela bu sefer de beyaz yazayım. Yazdık. Yazımızı tutalım, büyütelim. Hazırladım. Ekranım, kazandığınız ekranım hazır. Şimdi bunun kodlarına bakacağız. Yine az önceki gibi bunu başlangıçta gizlememiz gerekiyor. Gözükmemesi gerekiyor. Daha sonra ne diyeceğiz? Bu seferki kazandığınız işlemimiz daha kolay. Neden? Çünkü belli bir puana gelince kazanmasını istiyorum. O zaman eğer kontrol et sürekli olarak eğer burada eşittir'i kullanmayacağım. Çünkü eşittir'i kullandığımda şöyle bir hatayla karşılaşabiliyorum. Aynı yerde birden fazla balık oluyor. Mesela ben 350 puanla eşit olduğunda oyunu bitir demek istiyorum. Fakat mesela 340 puandayım ve aynı yerde iki balık olduğu için ikisini yedi ve 350'yi görmeden 360'a çıktı. O zaman oyun bitmiyor. Onun için burada büyüktür demeyi tercih ediyorum. Neden canlı yaparken bunu yapmadım? Çünkü bir tane pufferfish'im var ve o bir süre kayboluyor. Yani aynı anda iki tane pufferfish'e çarpıp canımın iki kere düşme olasılığı yok. Onun için onu eşittirle kontrol ettim. Ama balıklarda böyle bir problem ortaya çıkıyor. İki tanesi yan yana olabiliyor ya da arka arkaya hemen yediğim için bir anda puanım çok yükselebiliyor. Böyle bir durumda bu sefer oyunu bitiremiyoruz. Onun için büyük olduğu anda, yani o anda hemen eşit olduğunda belki fark etmeyebilir ama büyük olduğu anda işlemleri gerçekleştirecek, gösterecek ve bütün işlemleri yine durdurmasını isteyeceğim. Böylece kazanmış olacağım. Şimdi 350'ye kadar beklemem gerek, yani uğraşmam gerekiyor. Bu arada canım gitti. İlk başlangıç seviyesini birazcık zorlaştırabiliriz. Hayır, başlangıç 350'ye kadar denememiz gerekiyor olduğunu görüyorum. Bu arada biz bir de ne yaptık? Şimdi biraz daha hızlandı. Balıkları yediğim anda büyümesini sağladığımız bir işlem gerçekleştirmeye çalıştık. Eyvah, yandım. Neyse, muhtemelen çalışacak bu şeyimiz, kodumuz. Bu şekilde tamamlayabiliyoruz arkadaşlar.